Uzman isim buna da şükür diyerek Sosyal Sigortalar Kurumu Bağkur ve memur emekli maaşını açıkladı. Milyonlarca emeklinin gözü Temmuz ayında yapılacak olan maaş zammına çevirdi. Bu noktada 5 aylık enflasyon verisine göre emeklinin %22,72 maaş zam oranı kesinleşmişti. Ünlü ekonomist Evren Devrim Zelyut, net oran verirken kara haberi açıkladı. Ocak ayında emeklilere %49,25 oranında maaş zammı yapılmıştı. Ancak gerçekleştirilen maaş zammı 6700 Türk Lirası ve altında 40 aylığı alan emeklilere etki etmedi. En düşük emekli aylığı 10.000 TL'de kaldı. 5 aylık enflasyon farkına göre emeklinin %22,72 maaş zammı kesinleşti. Son bir aylık verinin eklenmesiyle emeklinin net maaş belli olacak. Merkez Bankası'nın tahminine göre 6 aylık enflasyon farkı %25 ila 26 arasında olacağı öngörülüyor. Uzman isimler de bu oran üzerinde mutabık olduklarını belirtiyor. Ancak maaş zammı dışında bir refah payı gelecek mi? Sorusu da son dönemde araştırılmaya başlandı. %5 ila 10 bir beklenti olsa da ünlü ekonomist Evren Devrim Zelyut kara haberi verdi. Zelyut, emekliyi seyyanen zammı da refah pencermesine erken sizdi. Zelyut, çünkü önümüzde seçim yok. Haliyle enflasyon farkı ne çıkarsa o oranda bir zam alacaklar. %25 ila 26 bir beklenti var. Zaten o zam yapıldıktan 24 saat sonra havaya uçar, gider dedi. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklilerinin Temmuz ayı maaş zammı ile ilgili son bilgiler paylaşıldı. 5 aylık enflasyon verileri doğrultusunda emeklilerin maaş zammı %22,72 olarak kesinleşti. Ancak ekonomistler, Temmuz zammı öncesinde yapılan hesaplamalarla birlikte kara haberler vermeye başladılar. Ocak ayında yapılan zam sonrasında emeklilere %49,25 oranında artış yapılmıştı. Ancak bu zam, kök aylığı 6700 TL'nin altında olan emeklilere etki etmedi. En düşük emekli aylığı 10.000 Türk Lirası seviyesinde kaldı. 5 aylık enflasyon farkıyla birlikte emekli maaş zammı %22,72 olarak kesinleşti. Ancak son bir aylık verinin eklenmesiyle net maaşlar belli olacak. Merkez Bankası'nın tahminlerine göre 6 aylık enflasyon farkı %25 ila 26 arasında olması bekleniyor. Emeklilere ek olarak refah payı gelip gelmeyeceği merak konusu. Ancak ekonomistler, refah payının gelmeyeceğini ve sadece enflasyon oranında bir zam yapılacağını belirtiyorlar. Memur ve memur emeklileri de benzer şekilde enflasyon farkı ve toplu sözleşmeyle zam alacaklar. Hazine desteğiyle uygulanan en düşük emekli maaşı 10.000 TL yükseltilmişti. Temmuz zammı sonrasında bu rakamın artacağı öngörülüyor. 6 aylık enflasyon beklentisine göre en düşük emekli maaşının 12.513.000 Türk Lirası civarında olabileceği tahmin ediliyor. Yıllık enflasyon beklentisi hesaplandığında ise en düşük emekli maaşının 13.514.000 Türk Lirası civarında olabileceği öngörülüyor. Bankaların müşteri kazanma iştahı arttı. Emekli promosyon kampanyaları 18.000 TL'ye kadar yükseldi. Temmuz zammı sonrası en yüksek promosyonların 20.000 Türk Lirası ve üzerine çıkması bekleniyor.
Emeklilerin ve memurların Temmuz ayındaki maaş zammıyla ilgili beklentileri, enflasyon rakamlarının kesinleşmesinin ardından netleşecek. Ocak ayında yapılan %49,25'lik emekli maaşı zammı, özellikle düşük gelir grubundaki emeklileri etkilemediği için eleştirilere neden oldu. En düşük emekli aylığının 10.000 Türk Lirası seviyesinde kalması, emekliler arasında hayal kırıklığı yarattı. Emekli maaşlarının 19.000 Türk Lirası olan açlık sınırının altında kalması da bu durumu daha da vurguladı. Temmuz ayındaki maaş zammı umut ışığı olarak görülüyor. 5 aylık enflasyon farkına göre %22,72 maaş zammı kesinleşti. Ancak son bir aylık verinin de eklenmesiyle maaş zamları netleşecek. Merkez Bankası'nın enflasyon tahminine göre %25 maaş zammı beklentisi bulunuyor. Uzmanlar, Temmuz ayı maaş zammıyla ilgili net rakamlarını açıklıyor. Temmuz ayındaki maaş zammı, emekliler arasında büyük bir merakla bekleniyor. Son enflasyon verilerine göre net rakamların belirlenmesiyle birlikte emeklilerin maaşlarında ne kadar artış olacağı netlik kazanacak. Emeklilerin Temmuz ayındaki maaş zammını beklediği bu dönemde en düşük emekli aylığının 10.000 Türk Lirası olması tartışmaları daha da alevlendiriyor. Geçtiğimiz 5 aylık enflasyonun %22,72 olmasıyla birlikte emekliler, Temmuz'daki maaş zammını netleştirecek Haziran ayı enflasyon verisini beklemeye başladılar. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Başkanı Kazım Ergün, emeklilerin daha önce kendilerine verilmeyen 8.077 liralık seyyanen zam ve %5,7'lik büyüme oranını dikkate alarak en az 15.000 lira seyyanen zam beklediklerini ifade etti. Ergün, seyyanen zam talebiyle ilgili şunları söyledi. Seyyanen zam beklentimiz her zaman devam ediyor. Çünkü yüzdelik artışlar eşitsizliği daha da derinleştiriyor. Ülke ekonomisi büyüyor ancak emekli maaşları TÜFE'ye endeksli olduğu için bu büyümeden yeterince pay alamıyor. Bu nedenle büyümeden emekliye de pay verilmesi için seyyanen zama ihtiyaç var. Türkiye'de milyonlarca emekli, Temmuz ayında yapılacak olan maaş zammını heyecanla bekliyor. Özellikle en düşük emekli aylığının 10.000 Türk Lirası seviyesinde kalması ve asgari ücretin dahi açlık sınırının altında kalması, emeklilerin geçim sıkıntılarını artırıyor. Geçtiğimiz 5 aylık enflasyon oranının %22,72 olmasıyla birlikte emeklilerin gözü, Temmuz ayındaki maaş zammını netleştirecek olan Haziran ayı enflasyon verisine çevrildi. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Başkanı Kazım Ergün, emeklilerin daha önce kendilerine verilmeyen 8.077 liralık seyyanen zam ve %5,7'lik büyüme oranı dikkate alınarak en az 15.000 lira seyyanen zam beklediğini belirtti. Seyyanen zam beklentisiyle ilgili Ergün, seyyanen zam beklentimiz her zaman devam ediyor. Çünkü yüzdeli artışlar eşitsizliği daha da bozuyor. Ülke büyüyor ancak emekli maaş artışları TÜFE'ye endeksli olduğu için bundan pay alamıyor.
Büyümeden emekliye de pay verilmesi noktasında seyyanen zamma ihtiyaç var dedi. Ergün ayrıca, daha önce memura verilen 8.077 liralık seyyanen zamdan emekli keseneği de kesilmediği için, bu durumun düzeltilmesi halinde memur emeklisine de bu farkın verilmesi gerektiğini ifade etti. Aylık bağlama sisteminin değiştirilmesi gerektiğini de vurgulayan Ergün, mevcut sistemin yoksul emeklileri olumsuz etkilediğini işaret etti. Bayram ikramiyesinin 3000 liraya çıkarılmasıyla ilgili eleştirilerde bulunan Ergün, hükümetin bu artışı sisteme entegre etmemesinin ve emeklilerin satın alma gücünü olumsuz etkilemesinin altını çizdi. Temmuz ayında yapılacak maaş zammıyla ilgili net rakamların Haziran ayı enflasyon verileri açıklandıktan sonra belirleneceği belirtiliyor. Merkez Bankası'nın enflasyon tahminine göre %25 maaş zammı beklentisi bulunuyor. Ancak uzmanlar ve emekli dernekleri bu zammın emeklilerin geçim koşullarını iyileştirmek için yeterli olmadığını ve seyyanen zam gibi desteklerin de önemli olduğunu dile getiriyor. Emeklilerin maaş zammı ve ek desteklerle ilgili beklentileri Temmuz ayında netleşecek. Özellikle en düşük emekli aylığının artırılması ve emeklilerin yaşam standartlarının yükseltilmesi, kamuoyunun ve emeklilerin ana gündem maddesi olarak öne çıkıyor. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun'un yaptığı açıklamalar bu konuda önemli ipuçları veriyor. Erdursun, seyyanen zammın olmayacağını ve emeklilere kanunda öngörülen enflasyon farkının verileceğini belirtiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in tarihi buluşmasında emekli maaşı zammı ve asgari ücret zammı gibi konular masaya yatırıldı. Özel, asgari ücrete ara zam yapılmasını ve en düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesine çekilmesi gerektiğini ifade etti. Ancak bu taleplerin kabul edilip edilmeyeceği henüz netlik kazanmadı. Erdursun'un değerlendirmelerine göre, hükümetin hedefi fiyat istikrarını sağlamak ve bu sağlanana kadar emekli, çalışan ve asgari ücretlinin fiyat istikrarsızlığının faturasını ödemeye devam edeceği görülüyor. Erdursun, daha önce memura ve memur emeklisine %20, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisine ortalama %25 artış yapılmasının mümkün olabileceğini belirtmişti. Ancak şu an için böyle bir artışın gerçekleşmediğini ifade ediyor. Verilerine göre 6 aylık enflasyonun Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli maaşlarını %25,46 oranında arttırması bekleniyor. Memur ve memur emeklileri için ise %20 seviyesinde bir artış öngörülüyor. Bu artışlarla birlikte en düşük memur emekli maaşının 17.690 TL'ye, Sosyal Sigortalar Kurumu 2000 öncesi emekli kök maaş zammının 14.208 liraya, Sosyal Sigortalar Kurumu 2000 sonrası emekli maaşının 8.808 TL'ye, Bağkur Tarım emeklisinin maaşının 10.111 liraya ve Bağkur esnaf emeklisinin maaşının 12.722 liraya yükselmesi bekleniyor. Emekli maaş zammı ve asgari ücret artışı konusunda belirsizlik devam ederken, milyonlarca emekli ve asgari ücretli bu açıklamaların netleşmesini bekliyor. Emekli maaş zammının 3 Temmuz'da refah payı ve seyyanen zam olmadan 6 aylık enflasyon oranının açıklanmasıyla netleşeceği öngörülüyor.
En düşük emekli maaşının ise 10.000 TL'den 12.500-15.000 Türk Lirası aralığına çekilmesi gündemde. Türkiye'deki ekonomik koşullar ve siyasi kararlar, emekli ve asgari ücretlilerin geleceğini şekillendirmeye devam edecek.